Troll Şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Bugün hiçliğin vadiye yeni gelen üyesi, yerinde duramayan Kaisa'yı ele alıyoruz. Sivas'ın küçük bir kasabasında zorlu yaşam mücadelesi içinde olan Kaisa, ailesini geçindirebilmek için ne iş olsa yapıyordu. Şerefiyle, namusuyla kazanıp biriktirdiği parasına gözü gibi bakarken Velkoz dayısı aklını çeldi genç kızın. Gel bak, internet üzerinde çok sağlam bir çiftlik var. Koyun alıp besliyorsun, beş T L verip yirmi beş katrilyon dolar alıyorsun dedi. Kaisa'nın gözler fişek. Hemen gidip yatırdı tüm varlığını. Çiftlikten gelen sucuklarla beslendi aylarca. Kimseyle konuşamıyor, insan içine çıkamıyor ve hatta maalesef asla öpüşemiyordu. Ama olsundu. Çok zengin olduğunda sucuk yemeyi bırakacaktı. Sonunda olan oldu. Dolandırılan Kaisa çaresizce League of Legends arenasına katıldı. Arkadaşlar, Riot demiş ki bu gerizekalılara nişancı yapıyoruz, topta oynuyor. Orta koridor için A P C tasarlıyoruz, jungle dönüyorlar. Support veriyoruz, mid'e geçiyorlar. En iyisi ortaya karışık bir şey yapalım, ne bok yerlerse yesinler. Ortaya da üst, orta ve alt koridorda, dilerseniz ormanda da rahatça oynayabileceğiniz, item seçiminde özgür olduğunuz, inatla A D hero'lara A P kastığınız için onun seçimi de size bırakılan nişancı görünümlü suikastçı Kaisa çıkmış. E sene iki bin on sekiz oldu, hala bir takım insanlara inandıramadı maalesef Riot A P Tristana devrinin bittiğine. Her neyse, hadi şimdi Vayne'in level atlamış hali olan Kaisa'nın yeteneklerine geçelim. Pasifi kemiren yaralar. Kaisa'nın verdiği hasarlar veya yakınındaki takım arkadaşlarının uyguladığı kitle kontrol etkileri rakip üzerinde plazma yükleri biriktirmektedir. Braum pasifinin çakması olan bu özellik patladığında ise güzel bir hasar verir. Bir de yaşayan silah pasifi var, onu şimdilik çok şey yapmayalım. Q yeteneği ikata yaylımı. Bazen olmadık zamanlarda, hiç olmadığımız yerde en son karşılaşılması gereken insanlarla karşılaşırız. Kimi zaman Rengar olur çalıdan atlayan, kimi zaman Teemo'dur olur olmadık yerlere saklanan. Bazen bir Shaco belirir ensemizde. Hepsine alıştık da Kaisa'nın Q yeteneği yanında hiçbir minyon yokken ve diğer takım arkadaşlarınla paylaşmadan denk gelirse sana yersin kardeşim, ona göre oyna. W yeteneği hiçlik topu. Artık Ashe'in E yeteneği gerçekten hasar vuruyor. Tek bir sorun var, yetenek Ashe'te değil. O uyuz uyuz ilerleyen oka sağlam hasar ekleyip Kaisa'ya vermişler. Eee forma satışı lazım birilerine.
Eğer size doğru W yeteneğini gönderen Kaisa A P kasmışsa sıçranızı kullanmanız mantıksız bir tercih sayılmaz. E yeteneği gücün sınırı. Kaisa E tuşuna bastığında saldırı hızı artıyor. Bu kadar basit. Herkeste olan yeteneği biraz alengirli hale getirmişler. Mesela hızlanmadan önce zıplıyor. Bu süre boyunca hedefe vuramıyorsunuz. Ayrıca yeterli saldırı hızı itemini toplamanız halinde bu yeteneği kullanırken görünmez oluyorsunuz. Vayne'deki gibi ulti açmana falan gerek yok. Her E basışında görünmezsin. Ve R yeteneği ölümcül dürtü. Kaisa plazma ile işaretlenen bir rakibin yanına ışınlanır. Bu yetenek alın lan orta koridorda da suikastçı olarak oynarsınız diyerek eklenmiştir. E alt koridorda nişancı başımıza böyle atraksiyonlara karışacak değiliz ya. Gerçi bizde geri vites yok. T R serverına pek uyacağını sanmıyorum. Hani ufaktan bir kaçma skill'i ekleseydiniz belki pişman oluruz, ne bileyim. Rakip de hep bir bulut peşinde. Miss Fortune'a bakıyorum, fıtı fıtı geziyor ormanda. Atlıyorum üzerine, keseceğim, her yerden adam çıkıyor. Anlatmak istediğim, Hero'nun tek düşünme özelliği isteyen yeteneği bu olduğundan adam gibi kullanın şunu. Bir de benden bu Hero'dan korunma yollarını isteyenler oldu. Hayır, niye benden istiyorlar onu da anlamıyorum ama neyse. Arkadaşlar malumunuz Riot'un her çıkardığı hero biraz abartılıdır. Biraz zaman geçtikten sonra öz evlatları kalır, piç kurularının güçlerini düşürürler. E hiçlik şampiyonları da evlat olsa sevilmez, tipsiz saçma sapan şeyler olduğu için birkaç aya ortalama bir şampiyon olarak devam eder yoluna, merak etmeyin. Hadi şimdi geçelim Kaisa'yı kıskanan Malzahar'ın marşına.
Kaç senedir buradayım hiç konuşulmadım. Kanser hero'yum bu kadar olay olmadım. Meta'ya girecektim biraz hasar olsa. Sen sus daha dün geldin or bu Kaisa. Bir hero'ya bu menzil ne kadar da fazla. Beş yamadadan örf yese gider bu gazla. Bizim Riot yine yapmış yapacağını. The Raven s**sin Kaisa'nın bacağını.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Like fire. Yeah. Hot like fire.